Dostlar merhaba. Birebir TV gündem özel programına hoş geldiniz. Biz bugün burada Türkiye'nin gündemini değiştirecek, kültür sanat hayatında fikir oluşturacak yeni bir projenin açıklamasını yapmak üzere buluştuk. Konumuzu ona göre seçtik dostlar. Bugün Gebze Belediyesi tarafından ikincisi düzenlenen Bizim Yazarlar Kitap Tanıtım Günleri hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Tüm Türkiye'de fuarlar gerçekleşiyor. İllerde, ilçelerde gerçekleşiyor ve hepsi birbirinden başarılı projeler. Birçok şehir yeni yazarları hem keşfediyor hem de bilinen yazarlarla görüşme imkanı, kendini geliştirme, fikirlerini daha yakından tanıma imkanı buluyorlardı. Ama bir şehir düşünün, bunun dışına çıktı. Nasıl mı? Kendi değerlerini kökten, komple tanımaya çalışıyor. Bizde bir adettir Türk toplumunda. Kişi ölünce kıymetli olur. Vay böyle yapıyordu, böyle bir insandı. Yaşasaydı da şöyle bir şey olsaydı falan. Kişinin değeri ya da eserin değeri ancak ve ancak ölünce biliniyordu. Ya da buralardan gidince ya da iş bitince artık anlaşılıyordu. Bir iş yaptınız, başarısız oldu. Keşke bu gelseydi, bu yapsaydı, ölmeseydi ya da şuraya gitmeseydi, keşke bu yapsaydı diyorduk. İşte böyle bir projeyi değerli kılan, anlamlı kılan bir şey gerçekleşti. Bizim Yazarlar Kitap Tanıtım Günleri. Bu proje kapsamında Gebze Belediyesi Belediye Başkanı Sayın Zinir Büyükgöz'e, Kültür Müdürü Sayın Hasan Güler'e, Kültür Müdürü bünyesinde bu sorumluluğu, meşakkatli görevi üstlenip de bizlere değerli kılan, bize her alanda irtibat kuran, bizler için çok çok çalışıp bizlere her şey en iyisini sunmaya çalışan kıymetli dostlarım, kardeşlerim, abilerim var. Abla kardeşlerim var. Bunları sayacak olursak Kaan Bey, Muhammed Bey, Ayşe Hanım, Alim Bey ve diğer tüm ekibe, herkese ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Çok zorlu, meşakkatli bir projeyi gerçekleştirdik. Biz o gün orada hem kitaplarımızı imzaladık, hem söyleşimizi gerçekleştirdik. Hem de salonumuz doluydu. Demek ki bir şehirde bir şey olunca bir şehre sahip çıkan insanlar da varmış. Hem de çok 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 varmış. Bunu bize gösterip tüm Türkiye'ye örnek teşkil etmesi de ayrıca önem arz eden bir husustu. Fuarda 11 yaşından 80 yaşına kadar yazarlar vardı. 53 kitabıyla en fazla kitap eseri bulunan Hasan Tarçın'dı.
Yine fuarın en küçükleri Can Bartu Aslan Türk, Ben Güner'di. Bunlar da 11 yaşındaydı. Gerçekten Nurullah Genç gibi bir kalemi, bir kerem erbabını, bize şairlik noktasında öncü olan bir büyüğümüzü açılışımızda görmek, bizlerle sohbet etmesi, bizleri değerli kılan sözlerin tekrar dile getirmesi ayrıca önem arz eden husustu. Burada biz de Filistin konulu şiir ve söyleşi programı gerçekleştirdik. Salonumuza yakından, uzaktan ve yakından teşrif eden tüm dostlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Bu program kapsamında Halil Atlı, eğitimci yazar Halil Atlı'ya, eğitimci yazar Fikret Tonyalı'ya, şairlerimiz Erol Koca'ya, Yüksel Akçayır'a, sunumda Hanzade Kılıç'a, yine Gebze Muzaffer Altaş İmam Hatip Ortaokulu öğrencilerine ve öğretmenlerine, yine Cihat Bey'e, ezgileriyle bize renk katan üstadımıza sonsuz teşekkür sunmak istiyorum. Muazzam bir program gerçekleştirdik. Bir de bunun arkası da vardı. Kamerada yine bir çekim sırasında bize destek olan bir başka yazarım Musa Günbey'e, yine arkadaşlarım SSB kardeşime, Fatih Bey kardeşime, Şevva kardeşime, Rojin kardeşime, Rabia kardeşime sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Programın son günde ise çok çok ünlü bir yazarımız daha. Bizlerin her zaman diyaloglarından, fikirlerinden yararlandığımız Kemal Sarı hocamız geldi. Hem bize bilgilerini bize sunarken bir de bizim görüşlerimize artı fikirler sundu. Yine gün içerisinde proje kapsamında çocuk etkinlikleriyle çocuk yazarların da önemini de arttırdı. Yani kısaca bize her şey sundular. Bize her türlü noktada kolaylık sağladılar. Fuarlara gideriz, yemek olmaz. Sağ olsun bize yemek ikram ettiler. Fuarlara gideriz, masamız olur, isimimiz olmaz. Sıkıştırılırız, sorun yaşarız. Ama bu sefer herkesin bir masası, bir isimli, bir afişi, önemsenecek olan kapıdan girişten çıkışta uğurlanmasına kadar muazzam derece bir çalışma vardı. Bir de bunun yanı sıra Gebze Belediyesi, Gebze Kent Meydanı'nda Çoban Mustafa Paşa Camisi ve Külliyesi'nin karşısında kurduğu küçük sokak da çok önemliydi. O sokağın girişinde bizim yazarlar kitap tanıtım günleri yazması bize olan değeri de veriyor. Bu arada da fuar içerisinde biz ilk kuruluş zamanında bu çalışmalardan önce Gebzeli Yazar Kitap Tanıtım Günleri düzenlemiştik 2022'de ama onun altyapısı bile 10 sene öncesine dayanıyor. Yani hiçbir şey bugün hemen olmadı. Geçmişe dayalı bir şey vardı. Biz onu Gebze'de yazarlar yaparken Gebze Belediyesi buna farklı bir açıdan baktı. Özel Kaan Bey'e, Ayşe Hanım'a bu konuda teşekkür etmek istiyorum. Muhammed Bey'e. Bunu bizim yazarlara çevirdiler. Ve bizim yazarlar olduğu zaman daha değerli kıldı. Biz bireysel olmuştu, şehir tarihi gibi olmuştu. Bu sefer bizim yazar olması ise ayrıca önem arz eden bir husustu. Ve ben bu konuda tekrar tekrar teşekkür ederim sunmak istiyorum. Bu arada fuarda halkın da ilgisi iyiydi.
Burada eleştirecek konu herkes bir şey bulmak ister, eleştirecek. Şu eleştirir, bunu eleştirir ama sonuç değişmez. Sonuç değiştiren şey ne biliyor musunuz? İyi şeyleri görmek. İyiler arasında kötüye de laf içerisinde güzel bir şekilde izah etmek. Ama gerçekten bir kusurlar yoktu. Eksikleri yoktu. Tek bir eksikleri vardı. Muazzam derece ilgililerdi. Hele bu da eksik sayılmaz olsa gerek. Muazzam derece ilgililerdi. Bize her konuda destek verdiler. Bizi önemli kıldılar, değerli kıldılar. Burada yazar arkadaşlarımın da bu tür etkinliklerde birleşmesi, buluşması, birbirini tanıması ya da merak ettiği kişilere sorular sorması, kitaplar konusunda istişarelerde bulunması muazzam derece güzeldi. Bu fuarda ne yoktu biliyor musunuz dostlar? Yayın evi yoktu, kitap evi yoktu. Sadece ve sadece yazar, sadece ve sadece okuru vardı. Ve bunu düzenleyen bir belediye vardı, Gebze Belediyesi. Ve bunun için Gebze Belediyesi'ne başta Başkanım Zihni Büyükgöz'e, tüm ekibine, Mücahit Bey Başkanımıza, Başkanımıza, tüm ekibine sonsuz teşekkürümü sunuyorum ve şunu söylemek istiyorum. Her zaman biz olmak en güzel şey olsa gerek. Her zaman, her sene bizim yazarlar kitap tanıtım günlerine buluşmak üzere dostlar. Selametle.